Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Zayıfları yani yaşlıları, kadınları, çocukları kaçmaya çalışıyor.
Değerli kardeşlerim, hazırlık Arapça
Nereye kaçıyorlar? Oraya tek sınır Mısır.
kısmında bu sene yani ilk defa Arapça görenler ya da Arapçası çok zayıf olanlar ya da ortanın altında olup geliştirmek isteyenler için sıfırdan Arapça başladık.
Gazze kısmında özellikle Mısır'a kaçacaklar. Refah kapısından. Ve Mısır ne yapıyor? Yani şu andaki Sisi, öncesinde Cemal Abdülnasır sadece Mursi döneminde ilk defa Müslümanca, insanca muamele gördüler.
Ancak yoğun bir kurs olacağı için günlük rutin olarak, istikrarlı olarak takip ettiğinizde bir yıl sonunda Arapçamız YDS'den en azından 50-60 rahat alabilecek şekilde olacağını düşünüyoruz, öyle umuyoruz.
Tugalliku. Şeyde Tuğliku diye de şarkılarında, bestelerde Tuğliku diye de telaffuz ediliyor ama Tugalliku daha güzel. Sıkı sıkı kapatmak demek.
Hedefimiz bu şekilde.
Tuğliku dersek kapatıyor olur.
Modern Arapça asıl olan Arapçadır.
El maber geçişi, köprüyü, geçiş kapısını yani sınırı kapatıyor.
Çünkü konuşulan Arapça asıldır. Peygamberimiz döneminde yazılan Arapça çok azdı.
Sınır manasına gelir burada. Sınırda geçiş.
Yazı yazanlar, okanlar azdı.
Geçiş yerlerine maber denilir. Abera şeyi bir yerden karşı tarafa geçmek manasına.
Ayrıca sarf, nahiv ilimleri hiçbirisi yoktu.
Yani Filistin'den mesela Mısır'a geçmek.
Uygulamada vardı ama ilim olarak yoktu.
Abara kullanılıyor bunda.
Dolayısıyla ne sahabeden ne de peygamberimizden hiç kimse sarf, nahivi, fiil, faili, mef'ulü, müpteda haberi bilmiyordu.
M olunca da geçiş olduğu için buna sınır diyebiliriz, gümrük diyebiliriz.
Çünkü daha sonra çıktı bu ilimler.
Köprü gibi şey, kapı gibi geçilen, içinden geçilip karşı tarafa geçilen, öbür tarafa geçilen şeye maber deniliyor.
Onların konuşması esas alınarak, yani pratiğe esas alınarak kurallar oluşturuldu. Dolayısıyla bütün dillerde asıl olan pratiktir, konuşmadır, dinlemedir, duymadır.
Ve Mısır ülkeler ve şehirler müennes olduğu için o yüzden tüy geliyor burada. Normalde yugalliku diyecek.
Bu olduğu için modern Arapça ile başlıyoruz. Bu modern Arapçanın içinde
Sıkı sıkıya kapatıyor diyeceğiz. Yani düşmandan daha fazla Müslümana şey yapıyor, tedbir alıyor.
aynı zamanda zamanla klasik Arapça, Kur'an'dan ayetlere, dini şeye de yönelecek, yazı Arapçasına dönüşecek.
Daha fazla acımasız. Tugalliku sıkı sıkı kapatıyor. El maber geçişi.
Bu yüzden bu 6 kitaplık set bu alanda en iyisi.
Ve Mısır tugallikul maber. Ve Mısır geçişi sıkı sıkı kapatıyor. Ve in tes'el anil aqsa fe inne cirahahum aqsa.
Tek kusuru 40 küsuru sene önce yazıldığı için güncellenememiş olması, cep telefonundan bilgisayara, teknolojiye kadar teknolojik gelişmelerle ilgili, tıbbi, bilimsel gelişmelerle ilgili şeyler son 40 seneki oldukça eksik.
Beni suhyune taktuluhum ve Mısru tugallikul maber. Sonra hep R ile ber falan diye bitiyor. Bu şiirsel özelliği.
Bunlar da o yüzden Miftahul Arabi kitabından kapatmaya çalışacağız.
Bunun şeysini, bestesini birinci dersin sonunda şeye koyacaktık.
Dolayısıyla en azından ilk 6 ay şeyimiz bu 6 kitap üzerine yoğunlaşacağız.
Linkini, bağlantısını, açıklama kısmını unuttuk.
Bunun yanında arada bir beyit, şiire alışkanlık, aşinalık olsun diye basit beyitler.
Şimdi hem bu derse ikinci hem de ona koyalım inşallah.
Bunları yayınlamaya başladık. Önceden yayınladık hatta. <clears throat> Ayrıca kısa hikayeler çok basitten, en basitten ilkokul seviyesinde, ilkokul 1 hatta. Sonra yanında çizgi filmler 10 saniyelik de olsa kulağımıza alışsın diye bunlar ve gün içinde de ayarladığımız hoca hanımlar ve şeylere, erkek hocalarla onların uygun saatlerinde bol pratik yaptırmaya çalışacağız. <clears throat> Kitabımız Modern Arapça diye geçiyor. Asıl adı El Arabiyetü Linnâşi'in. Biz Sudan'daki üniversitede hazırlıkta bunu okutuyorlardı. Tunus'ta birçok ülkede bunun okutulduğunu biliyoruz. Daha sonra dediğimiz gibi güncellenemediği için gündemden düşüp diğer kitaplar piyasaya çıktı ama hiçbirisi bu kitabın kalitesini yarısına bile çıkma ihtimali yok. Böyle bir şey olmadı. O yüzden bu kitap oldukça önemli. Bu birincisi gördüğünüz üzere. İki sayfanın şöyle arkalı önü, şurası ön, şurası arka. Cantaş Yayınları bastı. Eskiden beri, ben 80'lerden beri bilirim. Onlar basıyordu. 12 kitaptı. Birleştirip 6 kitaba düşürdüler. Yani iki kitabı birleştirdiler. Kısaltma yapmadılar. Daha kaliteli olarak bastılar. Fiyatlarda şu anda kampanya var. Bugün son olabilir. O yüzden mutlaka almanızı istiyorum. Bunun altına da linkini koyacağım tekrar. Telegram'dan da takip edersiniz. Asıl kanalımız orada. Temel Arapça diye. <clears throat> Bu kitap birinci kitabın şöyle hemen birinci dersine doğru geçelim. 30 ders var hepsinde. Şurada ünite olarak geçiyor. 30 ünite diye geçecek. Ve 6 bölümden oluşuyor. 5 bölümden oluşuyor. Her bölümde şurada görüyorsunuz 6 ders var. Bu birinci kısım. Birinci bölüm yani. 6 ders var. Şimdi buradan başlıyoruz. Çok basit olduğu için birkaç dersi beraber işleyeceğiz. Alıştırmaları size bırakacağız. Hemen şöyle büyütüp ekranda herkesin rahat göreceği, cep telefonunda rahat göreceği şekilde getirdik. <clears throat> Ders 1. Biz daha çok şurayı takip edeceğiz. El-vahde ünite demek. Üniteyi biz ders olarak göreceğiz. Küratul kadem. İsim tamlamasını anlatmıştık. Bu 4 kural artı bir tercüme, yani 5 kuralda bu dersi mutlaka ister hazırlıkta ister şeyde seviyemiz iyi bile olsa Arapçada mutlaka dinlememiz gerekiyor. Arapçanın en püf noktasını 14 dakikada özetledik. Herkesin anlayacağı seviyeye getirdik. O dersi dinlemeden hiçbir dersimize başlamayalım. Onu dinledikten sonra bunun isim tamlaması olduğunu göreceğiz. Çünkü birinci isimleri falan yok, ikincisinde var. Ayağın topu demek ya da ayak topu. Bu ne demek? Futbol. Foot ayak demek şu kadem. Ball da top demek İngilizce'de. Yani biz tercüme etmeden direkt aldığımız için ne anlamı geldiğini bile bilmiyoruz. Foot ayak, şu kadem. Kürada küre Türkçe'de kullanıyor. Küresel diyoruz mesela. Kürevi diyoruz. Top demek. Ayak topu yani futbol. El-hivar diyalog diye tercüme ediliyor günümüzde. Batı'dan kaynaklanan bir şey ama karşılıklı konuşma demek. Daha çok iki kişinin karşılıklı konuşması hivar denilir. El-hivar. Kemal ve Kasım konuşuyor. Kemal esselamu aleyküm diyor. Kasım ve aleykümselam diyor. Burada tercüme edilecek bir şey yok. Kolay. Kemal, ene Kemal. Ene ben demek. Arapçada öğreneceğimiz en önemli kelimelerden bir tanesi. Normalde biz klasik olarak hüveyi önce öğretiriz. Yani o. Çünkü Arapçanın aslı hüve üzerine bina edilmiştir. Hüve de Allah'tır. O kelimesi benden önce gelir. Bütün dillerde, diğer dillerde, Batı dillerde vesaire <clears throat> hepsinde ben önce öğretilir. Ben. Sadece Arapçada hüve önce öğretilir. Ancak bu kitapta metodolojiyi örnek alırken Batılılardan ister istemez biraz etkilenmiş. Çünkü İngilizce çok geliştiği için, Fransızca çok geliştiği için onlardan almış. Ene Kemal, ben Kemal. Kendimizi tanıtırken ne diyecekmişiz demek ki? Ene deyip şöyle ene diyeceğiz. Yani hiç Arapça, Türk, Arapça bilmeyen birisine bile şöyle kendini gösterdiğin zaman, şöyle yaptığı zaman adam ne anlar? Ben dediğini anlar. Ene Kemal dediğin zaman ha ben Kemal demek istiyor bu adam derse anlarsınız. Ondan sonra karşıdaki kişi ne diyor? Arapça biliyorsa ehlen Kemal. Ehlen sözlüğe baktığınız zaman hoş geldin falan yazar. Evet, hoş geldin manalardan bir tanesidir. Ama en başa bu yazılır. Kullanıma göre değişir. Suriyeliler mesela ehlen dediği zaman gidene tekrar bekleriz manasına. Müşteri geldi, çıkarken ehlen derler. Girerken değil. Hoş geldin değil. Çıkarken ehlen derler. O zaman oradaki manası tekrar bekleriz demek. Ama genel olarak meşhur olan manası hoş geldin demek. Ancak tanışmalarda memnun oldum diye çevireceğiz. Burada kendini tanıttı. Karşıdaki ne demesi lazım? Ehlen Kemal, memnun oldum Kemal. Ve ene Kasım, Buradaki ve ben demiyoruz. V'yi D daha kullanıyoruz. Ben de Kasım. Memnun oldum Kemal. Ben de Kasım. Sorulursa ya diye çevireceğiz. Düz cümlede de diye. Ve ene ben de Kasım. Ben de Kasım. Kemal ehlen Kasım. Memnun oldum Kasım. Meze telab ne oynarsın? Ya da ne oynuyorsun da olur. İkisi de olur. Arapçada ikisi aynı maalesef. Maalesef diyoruz, bazen kargaşaya sebep olabiliyor. Ancak cümlenin gelişinden tabii konunun gelişinden anlaşılıyor. Meze telab ne oynarsın? Meze ne demek? <clears throat> Bu yine sözle baktığınızda M diye de karşınıza çıkabilir. Şu Z olmadan. O neden? Fiilin başına geldiğinde meze kullanılır. Bakın bu inceliği birçok hoca bilmeyebilir. O yüzden daha ilk dersteyiz, en başındayız. Sağlam bir temel atmamız için bu püf noktalara dikkat edeceğiz. Fiil, şurada telap oynamak fiil çünkü. Fiillerin başına meze gelir. İsimlerin başına m gelir. Mesela meheze bu ne? Bu dediğimiz isim. Bir şey gösteriyor çünkü. Ona m deriz. Mesmük adın ne? Mesela mesmük ad bir isim. Zaten ismük, mesmük isim isim demek zaten. Adın ne derken onlarda m isimden önce m, fiilden önce meze. Meze telap ne oynarsın? Ne oynuyorsun ya da Kemal el abu. Burada tel abunun fiillerin aslı hatta isimler de genelde öyledir. Kökü üç harflidir her zaman. Burada lam, ayın, b. T ne demek? T bunun başına geldiğinde hem muzari yapıyor yani oynarsın, oynuyorsun manası veriyor. Hem de sen manasına geliyor. Sen, entenin T'si. Ene ben demek, ente sen, oradaki T'si oradan aklımıza tutacağız. Ne oynarsın, ne oynuyorsun? Kemal de diyor ki el abu. El abu de enenin. Bakın şurada ene vardı. <clears throat> Ene. Şu enenin e'sini alıyoruz. O zaman ben oluyor. Fiilin başına koyduğumuzda. El abu ben oynarım. Küretel kadem. Futbol oynarım. Küretel kadem yukarıda geçmişti. El abu küretel kadem. Neden küratü demedik? Bunu işte 14 dakikalık bu şey dinlediğimiz zaman anlayacağız. Mef'ul olduğu için diyeceğiz. Şu kademi sonu esir olacak diyeceğiz. Biz okumasak da. Neden isim tamlaması olduğu için de orayı bir dinleyeceğiz. Mutlaka dinlememiz lazım. Burası alıştırma kısmı. Tederrab bir alıştırma yap diyor. Mâzâ telab ne oynarsın? Elabu küretel kadem. Futbol oynarım. Mâzâ telab ne oynarsın? Elabu küretel selle. Selle de sepet demek normalde. İngilizce'de aynı basketbol derken basket, basket diye kullanıyor. Basket ne demek? Sepet demek. Demek ki ilk zamanında sepetin altını çıkarıp ya da belki çıkarmadan içine atıyorlardı. Sonra çıkarıyorlardı. Ya da altını çıkarıp oradan geçiriyorlardı. Bu zaten sepete benziyor. Şu örmeleri falan lifleriyle beraber sepet sonuçta. Sepet topu demek yani basketbol. Mezetelab elabu kürete selle. Ne oynarsın? Sele topu yani basketbol oynarım. <clears throat> Mezetelab ne oynarsın? Elabu küretel yet. Yet el demek. El topu nedir? Handball. Hand de aynı el demek. El İngilizce'de bol top. El topu.
Yani handbol oynarım. Meza telab ne oynarsın? Elabu kürate tavile. Küra yine top demekti. Tavile ne demek? Masa. Bu ileride sık sık gelecek. Günümüzde özellikle masasız ne ev var ne iş yeri var. O yüzden masayı sık sık kullanacağız. Kürate tavile masa topu. Ne demek? Masa tenisi bizde. Masa tenisi diye çevireceğiz. <clears throat> Birinci dersimiz bu. Şunları alıştırmayla ilgili yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü bu elif mesela yazma, B'yi yazma falan alıştırması. İkinci derste hemen bunu ekliyoruz. Çünkü çok kolay, birbiriyle alakalı. Tealey nersum. Gel çizelim. Yalnız bayanlara kullanılır bu tealey. Erkeğe teal deriz. Teal. Kadına tealey. Nersum çizelim. Resim buradan geliyor. Ra, sin, mim. Dikkat edersiniz resim. Nerede? Nahnunu. Nahnu biz demek. Onun nesi biz. Biz çizelim. Gel çizelim. Beraber çizelim diye. El hivar yine konuşma. Hatice. Esselamu aleyküm. Salime ve aleykümselam. Hatice. Ene Hatice. Ben Hatice. Ehlen Hatice. Memnun oldum Hatice. Ene Salime. Ben Salime. Ben de demedi burada. Ben Salime dedi. Olur. Hatice de ehlen ve sehlen Salime. O ehlen Salime demedi. Ehlen ve sehlen dedi. Ehlen ve sehlen daha kibarcası. Bayanlar daha kibar kullandığı için. O yüzden bu da normal. Ehlen ve sehlen Salime. Salime hel ersum ma'ak. Burada hel mı mi soru edatı. Ersümü, ersüm. Ersümü çiziyorum. Yukarıda el abu vardı. Çiziyorum ma'ak seninle beraber. Ama ersüm diye cezimli okursak sonunu çizeyim. Seninle beraber, ma beraber demek ki sen, seninle beraber çizeyim mi? Çizebilir miyim yani? Buradaki Türkçe çevirirken çizeyim mi diyemeyiz. Çizebilir miyim? Seninle beraber çizebilir miyim? Ben de çizebilir miyim manasına diyor. Çünkü resim yapıyor bu. Hatice diyor ki teala gel nersüm çizelim. Beraber çizelim diyor. Hel neymiş? Mı mi? Ersüm dersek çizeyim. Çizeyim mi? Çizebilir miyim diye çevireceğiz ama. Türkçe bu şekilde uygun. Ma beraber ki seninle beraber çizebilir miyim? Teala nersüm. Gel beraber çizelim. Evet, burada yine alıştırmalar var. Tederrab alıştırma diyor. Yap. <clears throat> Şöyle biraz gösterelim. Mâzâ tersum? Ne çiziyorsun? Ersumu çiziyorum. Hadikatel hayvan. Hayvanat bahçesi. Hadika bahçe. Hayvan, hayvan demek. Hayvanat bahçesi çiziyorum. Mâzâ tersum? Ne çiziyorsun? Ersumul medrese. Okul çiziyorum. Medrese normalde okul demek. Bizde dini şey okutulan gayri resmi yerlere medrese deniyor. Okula da okul deniyor ayrı ayrı. Okul, ekol Fransızcadan alma. Arapçada ise ikisine de aynı şekilde. Ersum medrese, okul çiziyorum. Medrese çiziyorum aynı. Ama daha çok okul kastediyor. Mâzâ tersum? Ersumü şecera, ağaç çiziyorum. Şecera ağaç demiştim. Demek ki. Mâzâ tersum? Ersumül cemel. Deve çiziyorum. Cemel hepimiz biliyoruz. Kamel diye de sigara var. Üzerinde deve şeysi var. Burada da yine daha öncekinde 1, 2 rakamların yazılışı vardı. Burada 3, 4, 5 rakamların yazılışı var. Bunlar tekrar gelecek. Bundan sonra şunu tekrar hoca diyor alıştırma yaptırması için resimlere göre sıralayacağız falan. Şu Elif, BTS yine rakamlar var 1, 2. Geçiyoruz. Şurada <clears throat> Çizgiler, tire gibi, dal harfi, ra harfi, yazılışı vesaire. Evet, üçüncü dersimiz, gelecek dersimize bu üçüncü dersten devam edeceğiz inşallah.